Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Muhammed abiyle Crysis oynayacağız. Hoş geldin tekrardan Muhammed abi. Dur, sakin ol.
Hoş bulduk.
Sakin ol dostum.
Hoş bulduk. Hemen başlayalım hemen.
<laughs> Tamam, yumruk gel. Gel.
Gel gel tamam. Gel gel dur.
Tamam.
Ee, hiç halımı hatırımı sormayın.
Sorayım, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bak hemen bak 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 bak.
<laughs> Evet, başlayak mı artık?
Geliyorum. Tamam, başlayalım hadi. Dur. Şu lazeri çıkart ya. Bir yerimizi belli edeceğim.
Tamam, başlayak.
Hadi bakayım.
Sana tuzak kuracağım.
Tuzak kuracaksan yerim belli oldu.
Neredesin?
Sen misin?
Yok.
Orada gör, bir şey gördüğüm gibi oldu. Kaç, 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 kaç.
Ö, kaçıyorum.
Kaçıyorum diye bir de.
Hem tuzak kurayım hem kaçayım. Lan oğlum ya.
<laughs>
Ne oldu bilin mi?
Ne oldu? Ne oldu?
Hep şey oluyor iş. Dörde falan basayım. Kafam karıştı, karışıp duruyor niyeyse bugünlerde.
Dalgasın biraz ya. Sınavı falan vardı ya. Belli ediyorum biraz.
Neyse, kafamızı dağıtarız.
Aynen öyle. Hadi bakayım ya, sen böyle değildin.
Ben mi?
Ha, beni eziyordun bu oyunda.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum valla, bir şeyler oldu ya.
Hadi seni bekliyorum. Gelsene.
Neredesin?
Ortadayım, mekandayım, benim mekan.
Aa, tuzak kuruyorum, tamam.
Koruma modu.
Ben gö ben göremiyorum seni.
Sen şeyle mi geliyorsun? Ne yapıyorsun? Görünmezlikle mi geliyorsun? Kaç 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 kaç.
Neredesin ya? Neredesin kardeşim?
Sesini duydum.
<laughs>
Ne oluyor lan? Güç modunda bile öldüremedik. Canım inince kaldı.
Ama canım bayağı azaldı. Bayağı azaldı canım. Öleceğim dedim, ben korktum da ölmedim.
Ee ya.
Alırsın ya hadi. Hadi bakayım.
Kayboldun.
Bence sen benimle dalga geçiyorsun.
Seni görüyorum ama şey etmiyordum. O sefer.
Sıkmıyorum. Bu kadar da olmaz ya.
Neredesin?
<laughs> Bilmiyorum ki ben de nerede. Ben kulenin oradayım. Kilisenin. Hiç ses de vermiyor ki. Aha.
<laughs> Bombalar var, dikkat et.
Allah Allah. Niye göremiyorum seni ya?
Neredesin lan?
Sıktım gel.
Öl böyle.
O adam nereden çıktı lan? <laughs>
<laughs> Aşağı aşağı düştüm. İyi oldu düşmem.
Yanımda mıydın?
Aynen.
Oha. Ya sen neredesin yine ya?
Neredesin lan? Sesin, sesin geliyor ama sen yoksun.
Sesim geliyorsa yakınım sana.
Uzaklaştım, merak etme. Ciddi şaka maka da neredesin lan sen?
Ben sen görünmezlikle geziyorum buralarda.
Aa.
Çatışma yapmayayım ne? Ben de duyuyorum sesini ama. Ha rüzgarın sesi mi?
Nerede lan bu?
Oyun bozun net de.
Bilmiyorum, seni niye göremiyorum ben ya?
Hele iyi. Allah oradaymış.
<laughs>
Nereden gördün?
Ana burada böyle bir yer mi varmış? Evet tamam.
Neymiş?
Şey, sesini duyuyordum da seni göremiyordum. Baktım en son gördüm. Görünmezlikteydin değil mi full?
Aynen.
Bakayım. Ne lan, ödüm koptu.
Neredesin?
Ben de bilmiyorum.
Bu nasıl bir cevap lan?
Mavili bölgedeyim. Mavili bir şeyler var burada. Atom mu parçalanmış, ne etmiş, burada bir şeyler olmuş.
Uzaylı herhalde o. Aynen uzaylı o.
Sesini mi duyuyorum? Bana mı öyle geliyor anlamadım. Sesini duyuyorum herhalde. Kaçta bitiyor?
Kaçta bitsin? on beş dakika var. İstersen oynayak mı? on beş dakika.
Ah!
Öyle böyle.
Ah! <laughs> Kaç dakika geçti acaba? beş dakika geçmiş midir?
Oğlum bayağı birbirimizi aradık ha.
Çok aradık ya.
iki üç dakika daha oynayacaksın.
Tamam o zaman e, on dakika kalasıya biter, tamam mı?
Tamam.
Ah!
Öl.
Canını bayağı azalttım ya.
Aynen. Ya ben zırh modundaydım. Sana nasıl öldüm onu da bilmiyorum.
Sen bittin bittin. Bundan sonra sana yok. Ah! Sen ne geziyorsun burada ya? <laughs>
Tam da buralarda işte. <laughs> Ne yapayım?
Ne bileyim, orada pusmazsın. Güzel ama akıllıca akıllıca.
Pusmadım aslında.
Neyse bunu boş harcamayayım.
Neredesin? Kiliseye mi kaçtın?
Aslında burada çok kişi oynayacaksın. Böyle olmadı.
Bu da gizlenme falan saçma oluyor.
Aynen, zaten etraf karmaşık.
Bir enerjini doldurmak için gizleneceğim.
Kilisenin oradayım.
Kilise.
Bilmiyorum burada bir şey var ama.
Allah Allah.
Burası mezarlık herhalde.
Ee, mezarlık gibi burada bir şeyler var. Oo Allah! O nereden çıktı lan?
<laughs> Seni gördüm uzaktan.
<laughs> Öcü öcü müsün? <laughs> Öcü gibi.
Gizlendiğini gördüm hemen tak.
Sıkamadım ya.
Ne desin ha?
Seni gördüm ben sıkamadım. Kötü oynadım.
Güzel. Ben zırh modunu, modundaydım ya.
Vay. Zırh modunda fazla hasar yemiyorsun değil mi?
Aynen. Enerjin, önce enerjin gidiyor ondan sonra can.
E, enerji kalkan olarak geçiyor.
Zırh oluyor aynen enerjin.
Yani can, can oluyor ha.
O aynen can da diyebilirik. Ama candan daha çabuk gidiyor. O.
Anladım. Smoke atmış buraya. Hiç ses de vermiyor ki ses kasan.
Sen nasıl görmedin?
<laughs>
Ha, sen gizlenmiş miydin?
Evet.
Onu bak onu düşünmedim. Sen nasıl öndesin ha?
Bir iki kere ben öldürdüm herhalde seni. Bakayım. S ne oluyor?
Ya oyunu aşağı indirdim yanlışlıkla.
S ne oluyor?
Ne?
S.
S. S derken?
Bak player name'in sağında şey var. S diye bir yazı var.
Para da ne işe yarıyor bilmiyorum.
S. He al dolar mı o? Dolar işareti mi?
Aynen.
Neredesin?
Bilmiyorum ki. Kilisedeyim.
Tamam kilisenin oradaysan geliyorum. Bir gece bas, as, ansızın baskın yaptım oraya.
Sonra ne oldu?
Sonra bulamadım seni.
Ve bir bölümün sonuna az kaldı.
Evet. Bir buçuk dakika kaldı.
Çok sakin oynadık. Yani öyle şiddetli bir çatışma olmadı.
<laughs> Aynen.
Oğlum ya. Güç modunu aldım.
Şeydeydim kalk. Kalkan modundaydım.
Aynen. Hem ondaydın hem de şey yine sekti yani.
Hmm. Biraz ayarlaman lazım herhalde.
Neyse bodoslama.
<gasps>
Lan. <laughs> Güç modunda olsam ölüydün.
Tamam hadi gel şey gel. Ee, yumruk gel.
Gel.
Kilisenin tam ortasındayım böyle er meydanı gel.
Tamam.
Neredesin? Dur dur görünmez de gelme dur.
<laughs> Yine öldüm. Gördün değil mi? Böyle mavi mavi oluyor biraz.
Aynen böyle biraz.
Çalış.
Bir de sesini duydum. Sesini duymasam görmezdim. Neredesin? Hadi er meydanı. Aa gördüm tekrardan.
Gördün mü?
Hı-hı.
Tamam basamadım ya.
Hadi bakayım gel tekrardan. Şeyinin kilisedeyim.
Geliyorum.
Şi- Kilise diyorum.
Tamam. Geliyorum ha.
Neyse tam kiliseye gel.
King Pink girecek herhalde oyuna.
Kingpin Joint Game diyor. Gelsin.
Bize çıkar boşa.
Aynen tek başına oynasın burada silah falan toplasın. İşte diyor. Maç mı yapıyorsunuz la diyor. <laughs> Gel hadi seni bekliyorum. Bu bunu alan kazanır tamam mı? Oo dur dur sakin ol.
Dur öldürmedim ki. Öyle attım.
Tamam. Tamam. Gel. Ben güç modundayım değil mi? Bir saniye. Evet.
Bunlardan kazanan iyi mi?
Evet.
Tamam o zaman dur.
Dur sakin ol tamam. <laughs>
<laughs> Neyse işte. Bunlardan kazanan iyiymiş.
Yo yumrukla alan kazanır. Yumrukla.
Tamam gel.
Aa korkuyorum dur.
Ne oldu? <laughs> Neresin? Ne yapıyorsun?
Hadi kardeşim gel buraya. Aa!
Oğlum ya. Herhalde senin pink, pinkten kazanın herhalde.
Herhalde bilmiyorum ki. Sen niye vurmadın onu anlamadım. Herhalde senden sonra öldüm ben. Sonradan gördüm.
Bilmiyorum ki. Bastım. İki saniye sonra baktım öldüm. Ha tik pink girdi.
Neyse.
Gel buraya.
Ah!
<laughs>
<laughs> Bir anda çıktı. Dur geliyorum hemen. Geldim.
Neredesin ha? Bak ben bastım ama ha. Ben de öyle oldu bilmiyorum.
Ya bilmiyorum herhalde Pink, Pink'ten dolayı.
Adam gelir dikkat et. Bizi izli şey.
İzleyici de mi o? Ya şey.
Yok oyuna girdi herhalde. <laughs> Gel lan buraya.
Çeka ne yapıyorsun burada ya?
O ne lan? Bu kim?
Neyse. Güzel oyundu.
Öl. Güzel miydi?
Bitirelim yavaş yavaş. Evet.
<laughs> Bitirek sen ya da bir dakika daha oynayak sen bilirsin.
Bitirelim bitirelim. Çok uzun olmaz.
Burada ölün var. Neredesin? Son kez kafana vurayım.
Tamam hadi bunu bunu gerçekten alan kazanıyor tamam mı?
Neredesin ki?
Bir saniye geliyorum yanına. Aha burada Çeka var. Aha o sen misin?
Dur lan konuşayım.
Hadi.
Dur ve kazanan ben oldum arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Dur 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 dur. Bunu gerçekten alan kazanıyor.
Arkadaş çok kötüydü.
Dur. Bunu gerçekten alan kazanıyor. Hadi.
Tamam.
Hadi. Gel.
Geliyorum.
Aa! Çeka, çeka vurdu. Çeka. <laughs>
<laughs>
Çeka nereden çıktı?
İçeka.
Çeka şerefsiz çeka. Bunu atamıyoruz mu ya?
İçeka. Ya dur dur. Gel gel boş ver onu sen.
Aa, o ne lan oğlum? Sen ne geziyorsun burada? Ah!
<laughs> Öldün.
La Çeka'ya bak.
<laughs>
Aa, sıçtım şimdi.
Arkadaşlar. Ahmet Yusuf ölüyorlar. Benim ola.
Yok ha. O sen miydin? Ben onu çektim.
Neyse önüne geleni vur sen boş ver.
Ah, çeka çeka. Neyse. Güzel oyundu. Eline sağlık.
Ne desin?
Şey, şeye gelen son. Hadi. Ee, kilise. Bekliyorum.
Kiliseye gel. De adam da o. Ha ben de odayım bak.
Alan kazanır. Çok seri şekilde hadi.
Evet alan kazandım. Evet kazandım arkadaşlar.
Aa! <laughs> Hadi eline sağlık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Ve öldüm.
Ee, tamam. Bay bay. Bir şey diyor musun?
Hadi kendine iyi bak.
Sen de görüşürüz.
Selam söyle neneme falan. Hadi kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Tamam.